Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yine bir ilaç yapacağız. Doğal antibiyotik diyebiliriz. Evet, nedir ilacımız? Sindirim sistemi için antibakteriyel bir ilaç.
Antibakteriyel.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi 2 litrelik, yaklaşık 2 litrelik suyumuzu tenceremize aldık. Ocağımızın altını yakıyoruz. Evet, ocağımızın altını açtık. Şimdi bunun içerisine neler koyuyoruz? Yine bir baş sarımsağımız var. Kabuklarıyla birlikte doğruyoruz. Evet, bu şekilde.
Bir baş sarımsak doğradık.
Bir baş sarımsak doğradık.
Bu antibakteriyel dediniz.
Antibakteriyel sindirim sistemi için yani şöyle düşünülebilir. İç parazit ilacı olarak düşünülebilir. Doğal bir iç parazit ilacı.
Ha, iç parazit için mi ağırlıklı kullanılacak bu?
Evet, yani ben ona yönelik kullanıyorum. Şimdi kazlarda çok iç parazit görmüyoruz ama tavuklarda, hindileri de çok bilmiyorum açıkçası. Hindi yeni aldık. Tavuklarda çok görüldüğü söyleniyor. Yine biz tavuklarımızda görmedik ama ona yönelik hani oluşmaması için mesela haftada bir ben vermeyi düşünüyorum. Ya da mesela ilk 3 gün peş peşe, sonra da haftada bir, hani iç parazit olduğunu düşünüyorsanız eğer o şekilde verilebilir.
Verilebilir diyorsunuz.
Şimdi yine vazgeçilmezimiz bizim dağların kekiği.
Dağ kekiğimiz.
Şöyle dağ kekiğimiz. Bunların faydalarını saymıyoruz. Zaten önceki videolarda söylemiştik. İnternette de araştırılabilir. Birçok faydası var. Şöyle biraz bolca koyuyorum.
Evet.
Sonrasında bunun için melisa otumuz var. Sindirim sistemi için dedik. Melisa'nın da faydalarından bir tanesi böyle yatıştırıcı, sakinleştirici özelliği var. Şöyle. Bunların aslında yaş olanıyla yapılıyor ama tabii onu bulmak mümkün değil şu an. Şöyle yeterli herhalde.
Biraz da melisa otu attınız.
Biraz melisa otu attık. Sonrasında da evet, bu çok önemli. Ben kilin bu kadar faydası olduğunu bilmiyordum. Sadece hani yüz maskesi olarak kullanıldığını biliyordum açıkçası.
Hı hı.
Bir temizlik için. Ama kilin çok faydası varmış arkadaşlar. Yine araştırabilirsiniz. Yani komple gastrointestinal sistem için ilaç olarak kullanıyor. Yani onun tedavisinde kullanıyor.
Hmm.
Yani nedir bu? Ağızda başlayıp hani anüsle sonlanan bir sistemin tedavisinde kullanılıyor bu.
Oo.
Yine antibakteriyel.
Çok güzel.
Birçok faydası var yine kilin. Bu da araştırılabilir. Parazitleri öldürüyor işte. Yaraların tedavisinde falan kullanılıyor. Şöyle 1 litre için bir avuç gibi düşünülebilir. Bir de burada iki çeşit kil vardı. Ben ikisini de kullanmak istedim şöyle.
Şimdi bunu sorabilirler. Niye iki çeşit kullandınız falan diye.
Yani iki çeşidi varmış. O yüzden ben ikisinde farklı etkileri olabilir diye.
İkisinden de katıyorsunuz öyle mi? Biri beyaz, biri yeşil sanırım.
Evet.
Çok güzel.
Sarı değil, beyaz ve yeşil.
Beyaz ve yeşil.
Şimdi evet, bu kadar. Katacağımız malzemelerimizin hepsi bu kadar. Tekrar edelim. Bir ne koyduk içerisine?
2 litre su öncelikle.
Yaklaşık 2 litre su. Bunu tabii azaltıp çoğaltabilirsiniz hayvan sayınıza göre.
Yaklaşık 2 litre su.
Sonrasında
Biraz kekik, dağ kekiği.
1-2 avuç kadar kekik.
Bizim gibi dağ kekiği bulamayan arkadaşlar normal kekik de alabilirler sanırım.
Çünkü normal. Tabii bunların tazesini bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Tazesiyle yapıyorsunuz. Doğrayıp içine atıyorsunuz.
Tamam.
Evet.
Sarımsak, bir baş sarımsak kabuklarıyla beraber doğradınız içine.
Bir baş sarımsak. Evet.
Daha sonrasında melisa otu.
Ve bir avuç kadar da melisa otu ekledik.
En sonda kil.
Kili söyledik, söylemedik mi?
Tekrar edelim dediniz ya. <laughs> Siz yorulmuşsunuz.
Tekrar etmedik mi?
<laughs> Siz yorulmuşsunuz.
<laughs> O zaman şöyle hızlıca bir yine karıştı sanki, bir tekrar edelim.
<laughs> Nasıl ya, bir daha mı? <laughs> Yaklaşık 2 litre suyumuz arkadaşlar.
Evet, su. Malzemeleri sayıyoruz.
Evet, sarımsağımızı ekliyoruz kabuğuyla beraber.
Su. Evet.
Arkasından dağ kekiğimizi ekliyoruz.
Evet.
Normal kekik de olabilir. Arkasından melisotumuz, arkasından da kilimizi ekliyoruz.
Evet. Evet. 5 malzeme. Suyu sayıyoruz. 5 malzeme arkadaşlar. Malzemeleri unutmayalım.
Ve bunu iç parazitler için yaptığımızı söylüyorsunuz, doğru mu? Hem de antibakteriyel aynı zamanda.
Evet. Evet.
Yani normalde aslında bunu herhangi bir iç parazit sorunu olmayan arkadaşlar da 2 haftada bir, haftada bir, 3 haftada bir istedikleri zaman da verebilirler.
Yani sadece
Sonuçta doğal.
ya 2 haftada 3 haftada çok etki olacağını düşünmüyorum. Devam etmek gerekiyor bir şey yapıyorsak.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii ki ilaç yani hükmüne geçsin diyorsak bunu bir devam gerektiriyor. Hani olmadığını düşünüyorsanız oluşmasın diye haftada bir düşünüyorum ben hani yapmayı. Ama varsa dediğim gibi 3 gün 5 gün, çünkü parazit ilacı kullananlar bilir, onu ard arda bir kullanmak gerekiyor temizlemesi için.
5 gün mü kullanmak gerekiyor?
Ya antibiyotik 5'ti de onu hatırlamıyorum. 3 müydü 5 miydi? Bunu kullanılabilir, kullanıp sonrasında oluşmaması için de haftada bir verilebilir. Sadece onun için değil tabii ki. Burada kekin, melisanın yine birçok faydası var, sarımsağın.
Sonuçta bu antibiyotik yerine de geçiyor değil mi?
Aynen tabii ki. Evet arkadaşlar, gerçekten bu videolarımız çok izlenmiyor gibi görüyoruz. Hani en çok izlenen videolar bizim kitlemiz, tamam kazcı kitlesi, kazcılığı düşünen ya da kazcılık yapan bir kitle. Ama gerçekten hastalıklarla baş etmek çok zor.
Baş edilemiyor. O yüzden de yani biz şöyle yani şöyle biz açıkçası bir hastalık da geçirmedik yani, değil mi?
Baş ediliyor da önceden önlem almak gerekiyor sanırım.
Öyle bir hastalık boyutunda bir şeyimiz de olmadı çok şükür. Hani civcivlerde ölümler yaşadık dedik. Onun da bir hastalık olarak düşünmedik açıkçası. Tam ilaçlar falan kullandık ama hani genel bir sıkıntı. Hani vesile olabilir miyiz diye öyle kullandık ama genel bir sıkıntı vardı. Yani onu da çevresel bir etken olduğunu düşünüyoruz. Hani iklimsel olarak düşündük. Yani onun dışında böyle bir hastalık da geçirmedik çok şükür.
Çok şükür, elhamdülillah.
Ama yani geçirmem inşallah da kimse geçirmez. Biz de geçirmeyiz. Çok zor. O yüzden mutlaka yani bu 3 tane ilaç gerçekten paha biçilmez şeyler yani. Hani gerçekten ben çok beğendim.
Diyorsunuz. Maşallah, barikallah.
Bunları bulduk, işte öğrendik. Çok hoşuma gitti. Ya tamam, emek istiyor yani, yapmak gerekiyor. Haftada bir hani vermek gerekiyor. Tabii biraz da hayvan sayınız da fazlaysa biraz uğraş gerektiriyor ama mutlaka yapın yani gerçekten.
Mutlaka yapılmasını tavsiye ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Bu arada bu ikinci.
Kesinlikle.
Üçüncüyü daha herhalde yapmadık değil mi?
Şimdi bir tane video attık. O da antibiyotik soğanla fermentasyon oluşturularak işte yapılan bir antibiyotikti.
Bu ikinci antibiyotiğimiz sanırım.
Bunu mu atacağız bugün? Üçüncüyü de çektik.
Ha, çektik ama atmadık. <laughs> Pardon.
Çektik, sıra gelmedi.
<laughs> Doğrudur, tamam. Bu üçüncü antibiyotiğimiz oluyor ama henüz daha ikinciyi atmadık.
O diğeri de çok önemli. Mesela genelde hep kanatlılarda ishalle çok karşılaşılır arkadaşlar. O da onunla alakalı bir video. Yani lütfen izleyin, tavsiye edin. Hatta şöyle biz videolarımızda şey diyoruz. Lütfen beğenin, hani paylaşın, <laughs> abone olun diyoruz.
Bu arada evet, abone olmayı, <laughs> beğeni tuşuna basmayı ve arkadaşlar bu videoları paylaşmayı lütfen ihmal etmeyelim.
Evet, yani böyle arkadaş gruplarınızla da paylaşırsanız hem vesile olmuş olursunuz hem bizim evet bize destek olmuş olursunuz.
Bize destek olmuş olur.
Evet, bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bunu devamını çekmeyi düşünüyor muyuz?
Bunu ne yapacağız derken?
Yani şimdi bu kaynamaya başladıktan sonra altını kapatacağız. Soğumaya bırakacağız. Sonrasında süzeceğiz. Süzdükten sonra da sularına ekliyoruz arkadaşlar. Yani öyle bir ölçü yok. Ben göz kararı sularını ekliyorum. Atıyorum 100 tane hayvan varsa ona mesela şişeye doldurduğumun yarısını döküyorum. Orada 20 hayvan varsa yani onu göz kararı ayarlamaya çalışıyorum.
Biraz döküyorsunuz yani.
Biraz döküyorum, evet. Ama tabii biraz etkili olması için yani böyle bir hani bir kovaysa kovaya şöyle düşünüyorum. Bir kovaya bir 5 litrelik şişenin 3'te 1'i ilacını koymanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Bayağı çok koyuyormuşsunuz.
Çünkü haftada bir veriliyor bir de. Hani her gün verilen bir şey olmadığı için.
Bana sorsanız ben 2 çay bardağı, 3 çay bardağı <laughs>
Siz çok etkili olduğunu <laughs> düşündüğünüz için evet ben biraz fazla koyuyorum arkadaşlar. Çünkü fazlasından zarar geleceğini düşünmüyorum. Hepsi doğal içerikte ilaçlar olduğu için.
ve bütün koyduklarımız da değil mi? Antibakteriyel neredeyse hemen hemen hepsi.
Evet. Evet.
Antibiyotik özelliği olan
Yani dediğimiz gibi bu zararlı bakteriler de vücutlarda var aslında ama işte onların çoğalmasını engellemek amaç yani.
ürünler. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz, öyle mi?
Bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Güzelce süzeceğiz. Sonra hayvanlarımızın sularını katıp onların içmesini sağlayacağız.
Evet, o zaman kaynamasını bekleyelim.
Evet arkadaşlar, karışımımız hazır bu şekilde.
Kaynadı, soğuttuk.
Biraz soğutuk.
Biraz soğuttuk. Şimdi de süzmesini mi yapacağız?
Evet, görüyorsunuz. Böyle bir karıştırıyoruz ki kil dipte kalmasın. O da gelsin. Evet. Şimdi alalım bunu. Şöyle.
Evet.
Güzel de bir kokusu var.
Şunu tutuyor mu?
İyi olur. Ay, dışarı mı gidiyor?
Biraz. Biraz hızlı dökmeniz lazım sanırım.
Ağız vermedi benden.
Tamam, güzel güzel. Dökün dökün.
Ya gitti, dışarı gitti. Sen döksen olur mu?
Olur. Evet. Bakalım biz becerebilecek miyiz? Bismillah.
Bismillah. Taşmasın da alttan. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, kalanı da altta kalan işte sarımsağı, otları da hayvanlara döküyoruz tekrardan. Şöyle gösterelim.
Evet. Süzülmüş hali arkadaşlar.
Şöyle. Evet. Doğal bir ilaç.
Evet. Muhteşem bir ilaç. İnşallah bütün herkes faydasını görebilir.
İnşallah. Afiyet olsun diyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Like tuşuna basmayı da unutmayalım. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.